Köpekler, kuşlar, kelebekler, ayılar, human people. Hoş geldiniz. Senin programın Muniland TV'de hiç denmeyen olaylar. Senin gününde, senin saatinde, yayında. Hayırlı uğurlu olsun yeni bölümüyle. Evet. Sol taraf hoş geldin, sağ taraf hoş geldin, 3, alt, kocan hoş geldin.
Hoş bulduk Münir.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Çağla diyorsun, yeni stüdyo yaptım ben de.
Evet, yeni olmuş.
Clean box mı bu?
Yani gibi yazlık.
Bayt box.
Evet.
Bizi de sinemanın içinden geliyor olacağı, yanlış olmasın.
Tebrik ederim.
Ola için şey yapayım dedim. Evet. Valla Çen'in gününde, Çen'in saatinde olan Muniland TV'ye şöyle bir giriş yapmak istedim. 26 milyar ışık yılı ötede kara deliğin fotoğrafının çekildiği bu dünyada Gaziantep Üniversitesi soyunma odalarının ismini giyinme odası olarak değiştirdi. Güldüğünü cücele nasıl bir şey çatışması görüyor musun medeniyet?
Tebrik ediyorum seni.
Oy orada kara delik diye alacağım ondan diyor. Soyunma odası değil diyor, giyinme odası diyor. Evet. İşte böyle bir dünyadan herkese merhaba diyorum. Ben de ne yapayım? Kendi mamalarımı yapıyorum. Bak bunu Allah seni inandığı için Loyal Canin'e ben veriyorum.
Nereden veriyorsun?
Ben Esenyurt'ta veriyorum. Onlar dünyaya dağıtıyor. Lojistik onlarda. Bak.
Esenyurt mu?
Gücü de bil. İlçem iç. Evet bak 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 bunları hep evde yapıyorum ya. Kendim glütencic. Bak bir de yiyelim. Burada yiyelim. Bir de çek kameraların önünde yiyelim. Ye. Bir de yiyeceğim.
Kamerayı kapatıyorsun Münir.
Dur yiyeceğiz oğlum yiyeceğiz. Dur elimi ayağımı bir. Ne içine ya? Aman yel çola be ölümlü dünya. Şunu yiyeyim bir dakika. Bunu kendi yaptım ama. Bunu Loyal Canin'e ben vereyim ya. Pılı pılan iç dedi benden vermedim.
Tebrik ederim Münir. Eline sağlık.
Niye Loyal Canin? Niye Loyal Çağlalaçlacaksın?
Glutensiz mi?
Jelatin hiç tamamen bir tane de şurada ufak kalmış denemelerimden onu da yiyeyim bir dakika.
Pisilyum var mı?
Val val piçilyumlar miçilyumlar hiçbir şeyden kaçmadık. Neyse geleyim mi programa?
Hadi gir bakalım.
Oğlum ne yazdı az önce şeyde ekranda?
Ne yazdı?
Muniland TV'nin tüm gelirleri henüz yok olacak olunca sadece ama sadece sokak hayvanları içindir diyor. Acaba ne yapıyordu? Çılda bir yerde çapçıkalipler abone tuşları plan var. Buna bakın oğlum. Bana evde Royal Canin'i yaptırtmayın. Gidelim alalım sokaktaki dostlarıma dağıtalım. Evet. Neyse.
Bu hafta çok bomba bir konumuz var. Evet, sadece abone olanların görebileceği konu bu. Bedava oğlum abone olayım hiç bir de ya. Bu devirde kim kime bedava bir şey verir ya?
Haklısın.
Hadi beni alıyor mu kacın? Al oğlum beni birazcık gel, birazcık geriden al ya.
Hayır. Nasıl alayım Mehmet? Ellerim dolu, alamıyorum.
Evet dur ben yardımcı olayım buna. Ver bunu bana. Al oğlum beni. Al bunu geriye. Işıkçı. Bu.
Bırak bakayım.
Bıraktım bunu. Böyle program yapacağız ya. Burada bomba program yapıyoruz ya. Aldın mı beni geriye? Al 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 al. Tılcı gibi olduk ya böyle de.
Tamam.
Neyse ne diyorduk? Bu hafta sizler için hiçbir prodüksiyondan kaçınmadık ha. Haberiniz olsun. Ne yaptık? Başladık. Çarçola başladık. Hep kedi köpek sahibi insanların röportajları. Kedi köpek sahibi insanların demeçleri. Ay benim köpeğim şöyle, bay benim kedim böyle. Benim köpeğim bunu yemiş, benim köpeğim bunu içmiş diyenler. Biz ne yaptık? Bir ilk İnsan sahibi kedi köpeklerle konuştuk.
Vay be.
Var mı bunu bir tane daha yapan?
Yok mu?
Yok oğlum yok. Yani o nedenle şimdi hiç vakit kaybetmeden İnsan sahibi abim Cüti'ye röportajında bir ucanıp gelelim. Hadi.
İstiklal Marşı açılış. Hadi, hadi ben hazırım. Gönder. Gönder bakalım. Hop. Merhabalar. Beni buraya ne için çağırdınız? Bir kediyim ama insanlık için çağırdınız. Hazırım ya. Ben ona da hazırım mı? Hazırım. Evet. Nasıl? Arka güzel değil mi? Güzel. Manzara güzel. Sizi manzarada ağırlayayım dedim. Neyse. Evet. Hoş geldiniz öncelikle. Benim de ilk röportajım ha. Birazcık heyecanım var. Kalbim mırmır.
Hoş geldiniz Guti Bey.
Evet. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız insan? Hop.
Teşekkür ederim siz.
O yukarıdaki insan mı ya? Ha, yok yok tamam. Arkana bakayım. O da değil. Neyse evet tamam.
Bu insanlık nereye gidiyor?
Vallahi bence insanlık nereye gidiyor? Daha da soruları da sor demedik ama sordunuz her neyse.
Hayır, insan nereye gidiyor deyince ben de öyle dedim yani.
Vatan sağ ol. Hop! İnsan mı lan o? Ha? İnsan mı? Değil, bu da değil, bu da değil. O ne, neyse, insanlık nereye gidiyor? Şimdi özellikle insanlığın nereye gittiği beni çok alakadar etmez. İnsanlık tavukçuluğa giderse beni çok mutlu eder. Tavuk benim için bir yaşam biçimidir. Evet. Bu arada
Olmazsa olmazınız tavuk mudur?
olmazsa beni var eden en büyük unsur insan ikinci sırada, tavuk birinci sıradadır. Bir de beni Walt Disney'den Bugs Bunny'e benzetirler. Ara ara bu insanlardan da benzetenler oluyor. Kime? Kıvanç Tatlıtuğ, Leonardo DiCaprio, Brad Pitt. Evet.
Bravo, bravo.
Teşekkürler. Şöyle sabit durayım bir.
Neden insan sahiplendiniz?
O insan. Arkadaki insan mı ya? Ha? Ha?
İnsan sen misin?
Ve insanım da.
Yok. Ha, sen değil. Ha, pardon pardon. Buyur.
Neden insan sahiplendiniz Guti Bey?
Tavuk versin diye.
Mantıklı geldi bana.
Başka bir amacım yok benim. Ben açıkçası bana tavuğumu şey yapsın versin.
Doğru, doğru.
Haşlama olacak. Buharda haşlama olacak tavuğum. Suyumu koysun. Bokumu temizle.
Sote
Sote. Küp küp kesebiliyor musunuz onları?
kesebiliyoruz.
Tamam, o bana uyar.
Tamam.
Bekliyorum ben burada.
Yani bir insandan beklentiniz bu mudur?
Benim tamamen insandan beklentim budur. Ha, ama sadece bu mudur? Sadece bu değildir. Arada ödül mamişinizi kıtlarım. Ha, vermezse. Bir de benim burada bir keyif noktam var. Gel bak ben seni orayı da göstereyim.
Bakayım, ay ne kadar şık.
Aa, böyle buradan keyif böyle kuş geçecek. Ben kıt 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 mıkıkı mıkıkı yapacağım. Vallahi böyle bu gözlerim benim büyüyor biliyor musun? Bunları böyle bir büyütüyorum misket gibi oluyorlar. Neyse benim uyku saatim geliyor. Benim kusura bakma siesta yapmam lazım. Siz kalıyor musunuz gidecek misiniz bugün?
Ben buradayım, dolaşacağım. Röportajlarım devam edecek. Teşekkür ediyorum o zaman.
Tamam yoldan geldiniz akşama bir yere ayrılmayın. Ödül mamişi yeriz.
Tavuk?
Var mı tavuğunuz güzel getirdiniz mi?
Var, güzel tavuğum var.
Vallahi eliniz boş gel. İnsan yararlı bir şey ya.
Hadi kapatıyoruz.
Bazen yararlı bir şey.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.
Neyse hadi ben kaçtım uykuya.
Acım bal yeçin Guti abim. Acım bal yeçin ne güzel konuştu ya.
Yine tavuk istiyor çocuk ya.
Geceleri de böyle çipil çipil. Bal.
Maşallah maşallah.
Kocam geçen gece yatıyorum. Uykunun en tatlı yeri. Şey uykucu. Ne derler ona? Tilki uykucu. Dışarıdan çeçleri duyuyorum ama içeriden uyku devam ediyor. Hılç hılç beni yalıyor Cüti abim. Hılç, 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 hılç diye beni yalıyordu.
Dikkat et boğmasın. <laughs>
Tavuk çandı herhalde beni.
Olabilir.
Canım Cüti abim. O zaman ikinci röportaj zamanı diyelim mi?
Hadi diyelim.
Vakit kaybetmeden görüyorum. Çünkü ekran başına kilitlenmiş. Milli maç reytingini kılacak bir kitle görüyorum.
Güzel bir kız diyor muyuz?
Hadi bakalım. Bir tançoya gidelim Celil.
Haydi.
Hacılçak. Hadi buyurun tançoya.
Öncelikle herkese merhabalar. Ben Tango. Nasılsınız? Ben de iyiyim, sağ olun kızlar. Bugün size bir tarifle ay şaka şaka ne tarifi? Tamamen sorularınızı yanıtlayacağım. Benim için buraya bir stüdyo ekibi kuruldum. Makyaj ekibinden taze çıktım. Evet, buyurun sorun. Sormayın ya. Ben kendi sorumu biliyorum. Ben cevaplarım. Sus. Benim için insan demek gezmek demek. Ama hep burada kırlar, bahçeler geziyoruz. Biraz daha AVM görmek istiyorum. Yeter, yeter, yeter. Ben bu yarışma boşuna gelmiş. Gidelim mi AVM'ye?
AVM'ye gidelim. Oradan gelir kırlara gideriz. Dur gideyim su içeyim bir. Ay. Ay kaba etlerim uyuştu. Evet, hadi gidelim. Hadi ne olur gidelim. İnsanlık nereye gidiyor? Ya, göster telefonunu, göster telefonunu. Çıkar telefonunu. İnsanlık, dur bir dakika. Hadsiz. İnsanlık nereye gidiyor demişsiniz. Nereye gidiyorsa gitsin. Benim için gezmeye gitsin. Önemli olan o. Evet, o elin çıktı yalnız şekerim. Onu oradan alalım senin elini. Benim güzelliğimi bozamazsın. Ama mutlaka gezmeye gidelim, olur mu? Son soru olarak da demişsiniz ki bir insandan beklentiniz neler? Ay, söylememe gerek var mı bunu? Gerek var mı benim bunu? Benim bir insandan beklentim gezmek, gezmek, yemek yemek, güzel şeyler yemek. Böyle Barbie pembesi şeyler varsa onları yemek. Ondan sonra bir de bu benim tasmalarım falan var, çok güzel biliyor musun? Onları bir ara sana göstereyim şekerim. Sen de al kendini, böyle çok avam duruyorsun, haberin olsun. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz. Ben birazcık yoruldum. Ben şimdi güzellik uykusuna yatmam lazım. Teşekkürler. Hadi öptüm. Keep bye. Kapat. Kapat kamerayı. Kapat. Keep bye dedim.
Bu bu bulup bulup bu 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 bu. Tanço müziğiyle geleyim dedim, yapamadı kadın ya. Tanço müziğin açılır ya. Bu ne kadın? Şey mi bu?
Boş ver, telif yeriz.
Bindallı mı bu ya?
Yok, bu Çin'in şarkısı.
Evet. Ne için? Bindallı da zaten kıyafet.
Evet.
Evet, olacında hiç karıştırmayalım. Tanço ablamın da söyleyecekleri var. Çok plençek ya. Ona geçmek olsun. Valla bunlar baba ablam bir çiçiyorlar. Sabah 7 9 alaçı. Akşam çekiç 9 alaçı. Niye yapıyorlar? Nerede, nereye gidiyor bir geliyorlar. Yapıyorlar hep. Evet. Hadi Tanço yapıyor. Vay Cüdü abim hoş geldin. Onu açılıyor bir taç da öyle ya. Bakalım bir dakika gözlerin çipil çipil mi? Pilitte mi kullanmışsın? Evet, ona bak.
Çipil çipil.
Pilitte çiç. No piltıl. Evet. Gördüğünüz cücele Tanço'nun da söyleyecekleri bunlardı. O zaman açılacak. Çönne taç diyelim mi?
Diyelim.
Elçanım! Sahne içinde. Gendil gelsin Elçanım.
Ve tabii kan verse düğün olmaz.
Evet, hadi bakalım. Elçan için abone tuşunu, like tuşunu çökeltiyor muyuz? Kızım bu ne kadar olmadı ya. Bak baştan gidiyorum.
Tamam ama onu ben yapacağım ya.
Elçanım için abone tuşunu, like tuşunu çökeltiyor muyuz?
Evet, gördüğünüz üzere doğal efekt. Hadi bakalım bir de Elçan'ımın diyeceklerini dinleyelim. Ama size şunu söylemek isterim. Elçan'ı çok pahalıya getirdik. Bir paket ödül kurabiyesine getirdik. Ona göre lütfen rica ediyorum. Sizden de desteğinizi ve sizi çok seviyorum. Hadi hop.
Bir kuru ekmeğe geldim yine yalan.
Kaydım gitti. Kayıyorum.
Hadi kay.
Öne mi çayçam?
Hadi öne kay.
Ne habersiniz? İyisiniz, ben çok iyisiniz. Evet, beni bugün buraya niye çağırdınız? Ben uyuyordum ya. Ben uyuyordum ya, uyandım geldim neyse artık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bana benzeyen hanımefendi, siz de benimle aynı renk gibisiniz. <laughs> Evet, yemek var mı?
Yok.
Allah.
Hoş geldiniz. Ben hemen... Tamam, bu kadar gülecek bir şey yok beyefendi. Lütfen. Erşan Bey, Erşan Bey.
Efendim, efendim.
İnsanlık nereye gidiyor? Bize bir anlatır mısınız?
Nereye gidiyorsa gitsin, bana ne, beni götürmesin. Ben burada yatacağım, uyuyacağım.
O zaman neden insan sahiplendiniz?
<laughs> Ben beni koyusun diye insan sahiplendim. Beni koyusun, beni korlaşın, bir şey bana tehlike geliyorsa konuşsun, bağırsın, ben ona göre uyanık olayım.
Peki bir insandan beklentiniz ne ki?
<laughs> Yemek.
Beyefendi niye gülüyorsunuz?
<laughs> Yemek. Ha, bir de böyle sevilmek. Böyle oram buramı dokun dokun. Okşa okşa. Oy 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 gödeşim düşün.
Peki siz pek konuşmayacaksınız.
<laughs> Vallahi ne var akşam ne yeriz?
Yatıyorsunuz herhalde. Tavuk olabilir.
Tavuk, evet güzel, ben yerim. Ben yerim. Ağzım şey oldu, ağzım kamıştı ha. Sev sev sev. Kulaklarımı okşa kulaklarımı.
Teşekkürler.
Elçanım sen ne yaptın ya? Yaptı. Böyle yedi vallahi.
Değerli gibi.
Yaptı. Ben de şeye benzettim kacın. Alkak çokaklal çepket çoluk.
Evet, o da çok, evet doğru.
O da değerli gibi.
Şevket Çoruh, o da değerli gibi falan.
O da değerli. Evet, herkes değerli gördüğünüz üzere. Evet, çok ama çok bomba bir program oldu. Gülmekten yerlere yatmış bir program oldu gerçekten. Hadi bakalım ne diyelim o zaman? Bu hafta Miniland TV'nin upak upak çonuna gelirken çalkımı çekilelim mi?
Hadi gelelim.
Çon, ci, a, dün, ça, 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 seviyor.
Çok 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 seviyoruz.
Münini, münini, çok seviyor.
Çok seviyoruz.
Ça, ça, çok seviyor.
Çok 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 seviyoruz.
Münini, münini, çok seviyor. Olmadı, yenemedim, ben seni göremedim. Bılı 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 mamaçı da yedemedim. Mını mını mını. Lep yaptım oğlum.
Lep yaptım, daha ne yapayım ya? Türkçe lep yaptım ya.
Tamam.
Evet. Önümüzdeki hafta Muniland TV'de yine aynı saatte, aynı günde görüşmek üzere deyip bunu farklı saate koyacak ne komik olur ha.
<laughs> Tamam yine
Çok gülelim, evet. Hadi bakalım, toparlanıp gidelim bakalım.
Hadi bakalım.
Çicdeli çoçama çok seviyorum. Önümüzdeki hafta görüşürüz. Kızım, bu löpültücü İlçen şey diyor ya.
Hı. Ne diyor?
Bir diyor ne diyor, bir kulu kurabiyeçini gördük ne diyor, bir limonataçını gördük diyor. Bize geri dönmeli diyor.
Hadi bakalım.
Kulu kulu kurabiye diyor.